Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bütün Ben 10 koleksiyonumu, bütün Ben 10 eşyalarımı, bütün oyuncaklarımı tanıtacağım. İlk önce şuradan başlayalım. Bu benim Benten saatim. Benten Omnitrix. Reboot'a ait, Benten Reboot'a ait bir saat. Işıklı, güzel. Zaten daha önce videolarını çekmiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Burada bir tane Benten Reboot düşman var. Hex. Hex'i arkadaşlar ben bayağı beğeniyorum. Tasarımı çok güzel. Yine güzel bir figür. Aksiyon figürü. Bu ikisini yeni aldım. Bu İnsanozor figürü arkadaşlar. İnsanozor Benten Reboot figürü. Bu da Benten Reboot yine Benten Reboot Red figürü. Burada bir tane Benten figürü var. Böyle şöyle. Burada ben bütün Benten çizgi filmlerini Omniverse, Alien Force, Ultimate Alien hepsini seyrettim. Klasik de seyrettim. Ama böyle bir uzaylı ben hatırlamıyorum. Eğer hatırlayanlar yoruma yazabilir arkadaşlar. Yani hatırlamıyorum. Şöyle dursun bu da. Bu elmas kafa yine işte. Böyle bunu koluna takabiliyorsunuz. Bu da ateş topu. Eline takıp böyle güzel bir görüntüsü var ateş topunda. İkisinin de çok güzel görüntüsü var. Bunlar en eskiden aldığım figürler. Böyle iki tane broşür var. İşte oyuncaklar, en eski aldığım figürler falan var. Eski broşürler, böyle broşürler.
Arkadaşlar şurada da giymiş var mesela.
Duracağım bir dakika, ben onları Burada Rook figürü var. Ben 10 Omniverse'a ait bir figür. Şu Benten Omniverse figürü ile Rook figürü aynı paketten çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 30 ya da 40 liraydı bu. İkisinin paketi. Böyle ayağı kırık bir dört kol var.
Arkadaşlar.
Bu bir sürpriz yumurtadan çıkmıştı. Onu hatırlıyorum. Ben 10 Klasik'e ait bir oyuncak bu.
Arkadaşlar.
Şöyle küçük bir oyuncak.
Arkadaşlar.
Burada gri madde var arkadaşlar. Şöyle gri madde var. Küçük bir figür ama bence çok güzel bir figür.
Arkadaşlar.
Bu Ben 10'le aynı paketten çıkıyor zaten.
Bir şey söyleyeceğim.
Biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar.
Burada Ben 10 ikinci sezona ait figür var.
Size bir şey söyleyeceğim diyorum.
İkinci sezona ait saat var. Burada işte yeşil, bununla tek farkı bu zaten. Bunun özelliği de bunları şöyle takıp şöyle işte takıp atabiliyorsunuz. Devam edeyim. Burada yeni aldığım, <laughs> bunun saati daha Türkiye'ye gelmediği için böyle kestim kutudan. Böyle. Burada Benten kalemi var. Benten klasik kalemi. Şöyle göstereyim. Böyle açılıyor içi.
Mesela arkasını göster.
Burada Yıldırım Gülle ve Benten de var. Buraya da programınızı yazabiliyorsunuz.
Arkası.
Buraya da annem yapmış. Şöyle deneyelim bakalım.
Evet, oldu.
Arkadaşlar. Şurada bak var.
Burada o da evet o da Ben 10 Omniverse'a ait tabanca, su tabancası.
Bakın. Evet. Böyle. Bu sepete varmış.
Ona nereden su koyuluyor?
Buradan.
Evet. O da Benten figürlerinden bir tanesi.
Figür değil, eşya. Burada Benten saati var. Bu karakterin adını unuttum ama Ben 10 Omniverse'de olduğunu hatırlıyorum. Hatta bir tane dergide vardı, çok net hatırlayamıyorum. Burada bir tane Benten bilgisayarı var. Böyle içi oyun oynuyordu ama burada pili çıkarttık biz çünkü bozulmuştu.
Arkadaşlar.
Burada hani açıp falan oynayabiliyorsunuz. Ben yine böyle bilgisayar gibi oynuyorum. Bu da klasike ait bir ürün.
Arkadaşlar.
Düştü. Onun dışında söylemediğim bir şey var mı?
Burada çekmeyi yapmışlar böyle ya.
Söylemediğim, evet. Böyle su tabancası. Şu dergilere bu saati gösterelim. Şuradan
Bak.
açalım. Buradan bakın çevirebiliyorsunuz. Burada da figürler var. Biraz pili bitmeye başlamış bunun arkadaşlar. Biraz yeni pil takmamız lazım buna. İşte ilk sezona ait.
Hayır.
İşte bunları göstermiştim.
Arkadaşlar hayır.
Hex figürü. Dövmesi var. Çok iyi bir figür. Sonra dergilerim var arkadaşlar. Bu dergileri ben çok beğeniyorum. Ben küçükken almışım ama ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Böyle böyle bir koleksiyon oluştu.
Şimdi köşede ha.
Şu iki figürü yeni aldım doğum günümde.
Hayır, şiyem bitti. Kırmızı nokta ya.
İnsanazor ve Red.
Ha. Peki düşersin işte bu var.
Böyle iki figür. Evet, koleksiyonum bu kadar arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın.
Ses kapına dönüşüyor.
Yeni videolarımız gelecek. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz.
War.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.